Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Kaya. Bu videomda herkesin yapabileceği basit, yalın ve kolay, ayrıca ücretsiz bir platform kullanarak teknik analiz eğitim video serimin birincisini izleyeceksiniz. Amacım finansal okuryazarlığınıza katkıda bulunmak, takipçilerimin bilgi düzeyini artırmak, onları izleyen değil, yapan, uygulayan ve paylaşan birer özne yapmak, böylece kocaman bir orman olmak, güzel ve güçlü bir orman. Bu ilk videomuzun konuları: birincisi teknik analiz nedir? iki. Teknik analiz ne işimize yarar? üç. Teknik analize çok güvenilir mi? dört. Investing nokta com üzerinde platforma girmek. beş. Investing nokta com'a üye olmak. altı. Investing nokta com'da canlı grafik açmak. yedi. Destek direnç çizgisi çizmek. sekiz. Trend çizgisi çizmek. dokuz. Kanal oluşturmak. on. Grafiğe yazı veya not eklemek. on bir. Yapılan çalışmayı kaydetmek. Evet, ilk konumuz teknik analiz nedir? Teknik analiz, geçmiş fiyat hareketlerine bakarak gelecekte oluşabilecek fiyat hareketlerini tahmin edebilmektir. Yatırımcıların özellikle Forex gibi volatilitenin yüksek olduğu piyasalarda oldukça fazla başvurdukları bir analiz yöntemidir. iki. Teknik analiz ne işimize yarar? Dediğimiz gibi teknik analiz geçmişi görmek ve buna göre geleceğe yön vermek, yine yatırımcıların fikrini öğrenebilmek, onların eğilimlerini öğrenebilmek ve bu yönde kendimize ilerleyen dönemde amaçlar belirlemek, aynı zamanda oluşan fiyatların ağırlığına göre yatırımcıların niyetini ölçmek ve bu yönde hareketlerde bulunmak. üç. Teknik analize çok güvenilir mi? Elbette güvenilmez. Neden? Dediğimiz gibi teknik analiz geçmiş hakkındaki verileri bize verir. Bu verileri biz tıpkı tarih bilimi gibi kullanırız. Tarih bilimine neden başvuruyoruz? Geçmişte olan olayları, olguları irdeleyerek geleceği daha iyi tasarlamaya çalışırız. İşte teknik analiz de bu. Oluşan fiyatların tarihsel süreçte izlediği yolu, bu fiyatlar üzerindeki hareketleri görerek önümüzdeki süreci belirleriz. Bu yönüyle teknik analiz elbette ki tek başına yeterli değildir. Bunun için de temel analiz de bilmemiz gerekiyor. Olguları tam olarak bütün çerçeveyi bir arada görmek için teknik analiz ve temel analizi bir arada kullanmamız gerekiyor. Bu video serimde şunları yapacağız değerli arkadaşlar. Öncelikle basit teknik analiz. Burada destek ve direnç seviyelerini vereceğiz. Sonra kanal trend eğilimlerine bakacağız. Daha sonra formasyonlarımız olacak. Bunlardan biri mum formasyonu, diğeri de grafik formasyonları. Sonra indikatörlere geçeceğiz. Onlardan trend, hacim ve osilatörleri ele alacağız. Daha sonraki video aşamamız ise ileri teknik analiz konuları ki bunlar Fibonacci, Ichimoku bulutu, Elliott, Gann ve benzeri konuları ele alacağız.
Değerli arkadaşlar, bu eğitim videolarımızdaki temel amaç en basit ve en yalın şekilde sizlere bilgi vermek. Öncelikle Investing nokta com'a neden üye olmalıyız? Bunu şöyle açıklayayım değerli arkadaşlar. Burada sizin üye olmanızın bana herhangi bir faydası, bir kazancı yok. Kesinlikle bunu böyle bilin. Sadece ücretsiz bir platform olduğu için söylüyorum. Ve üye olmamızın temel nedeni de şu. Birincisi grafikleri saklayabilmek. İki, istediğimiz zamanda onlara ulaşmak. Üç, kendimize portföy oluşturmak. Dört, yorum yapmak ve mevcut yorumları okumak. Beş, anında bildirim almak. Altı, gelişmiş portföy özelliklerini kullanabilmek. Yedi, kişiselleştirilmiş grafikleri kullanabilmek. Ve en önemlisi gerçek zamanlı alarm almak. Ki bu da belirli fiyat seviyelerine alarm koyacağız. Fiyatlar o alarma geldiğinde bize bildirim gelecek ve biz buradan harekete geçebileceğiz. Bu yönüyle bu platforma üye olmamız bizim için oldukça faydalı olacak. Beşinci konumuz Investing nokta com'a üye olmak. Şimdi hemen şurada arama çubuğuna Investing yazıyoruz. İlk açılan yere tıklıyoruz. Sonra değerli arkadaşlar şuradan önce üye oluyoruz. Bakın şu bölgede önce üye olun. Ücretsiz kayıt olun kısmına. Giriş yapanlar eğer daha önce üye olmuşlarsa onlar giriş yapabilirler. Buradan ücretsiz üye olacağız. Buraya tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra burada mesela benim Facebook'la kayıt olabilirim, Google'la kayıt olabilirim veya e-postamı kullanarak kayıt olabilirim. Siz bunlardan birini seçerek platforma üye oluyorsunuz. Kesinlikle önce bunu yapmanız gerekiyor. Şöyle e-postayı açtım. Buradan e-postamı yazıp buradan üye olabilirim örneğin. Ben üye olduğum için bu bilgileri yazmayacağım. Siz yazıp üye olacaksınız. Üye olduktan sonra bu çalışmaları yapın. Yani mutlaka bu platforma üye olmanız gerekiyor. Evet, üye olduktan sonra hemen Investing nokta com'da şurada piyasalar, kripto para ve grafikler var. Grafikler kısmından canlı grafikler kısmına giriyoruz. Girdikten sonra bakın canlı grafik karşımıza çıktı. Kim var? Burada standart olarak dolar T L grafiği bulunuyor. Burada değerli arkadaşlar şuna dikkat ediyoruz. Şöyle şuradaki büyüt sekmesine basıyoruz. Bastıktan sonra karşımıza böyle bir ekran geliyor. Bazen bu ekran küçük gelebiliyor. O yüzden tekrar sekmesinde tekrar açın ve ekran tekrar genişleyebiliyor. Şimdi ben buradan burayı değerli arkadaşlar şöyle daraltmak istiyorum. Bakın şurada otomatik olarak çıkan veriler var. Bunları ekranımızı daralttığı için ben bunları şöyle kenara doğru kaydırıyorum, böyle köşesinden tutup bakın kaldırdım. Sonra onlara ihtiyaç duyarsam şöyle kenara geliyorum, çekiyorum, bir daha kullanabiliyorum. Sonra değerli arkadaşlar tekrar yerine götürüyorum. Evet.
Önce sizlere şunları tanıtmak istiyorum. Grafik üzerindeki semboller ne anlama geliyor ve niçin kullanacağız, onlara bakalım. Şimdi burada ileri geri tuşları var. Burada yaptığımız çalışmaları ileri veya geri alabiliriz. Burada değerli arkadaşlar bakın indikatörler kısmı var. Bunu daha sonra kullanacağız. Burada ayarlar kısmı var. Grafik özellikleri. Buraya tıkladıktan sonra grafikle ilgili şöyle ölçekleri, arka planı değiştirebiliriz. Burada istediğimiz veriler üzerinde oynayabiliriz. Bunlar daha sonraki çalışmalar. Yine görmüş olduğunuz gibi çizgilerimiz var. Bunlar trend çizgileri. Şöyle görüyorsunuz. Bunları da ilerleyen süreçte kullanacağız. Mesela burada trend çizgisi var. Şurada yatay çizgi var. Burada yatay ışın var. Burada dikey çizgi var. Bunları ihtiyacımıza göre kullanacağız. Şu görmüş olduğunuz kısım şöyle serbest yazı yazmak için. Buraya tıkladıktan sonra serbest yazı yazabiliriz. Yine şöyle bakalım, elips çizebiliriz. Dikdörtgen çizebiliriz. Bunları ilerleyen süreçte tek tek kullanacağız. Sadece burada tanıtım amacı söz konusu. Çok ayrıntıya girmeyelim. Ve gelelim değerli arkadaşlar trend çizgisini çizmeye. Kullanacağımız grafiğin özelliği, eğer kısa süreli düşünüyorsak genel olarak bir saatliği kullanmamız gerekiyor. Daha da kısa düşünüyorsak on beş dakika. Genel olarak çalışmalarımı dört saatlik üzerinde yapıyorum. Şöyle dört saatliğe tıklıyorum. Bakın dört saatlik geldi karşımıza. Yine şurada bir günlük var. Bir günlüğü de sık kullanıyorum. Şuradan değerli arkadaşlar bakın ok ile aşağı inip burada haftalık, aylık grafiklerimizi ne yapabiliriz? Seçebiliriz. Şimdi ilk konumuz trend çizgisi çizmek. Hemen grafiğimizi açıyoruz. Bu hangi grafiğimiz? Bir günlük grafik, dolar grafiği. Şöyle geldik değerli arkadaşlar. Bakın şu köşede görmüş olduğunuz çizgi var. Hemen buradaki trend çizgimizi seçiyoruz. Trend çizgimizi seçtikten sonra şöyle bakın şurada bir hareket oluşmuş. Görüyorsunuz yukarı yönlü bir hareket oluşmuş. Yani burada bir trend söz konusu. Hemen şuraya tıklıyorum. Şöyle çektim, geldim. Şöyle şuraya tam birleştirdim. Bakın şu kenarları birleşecek. Bakın burası, burası ve şurası birleşmeli. Şöyle tam iyice buraya yapıştırıyorum. Evet, oldu. Çok güzel trendimiz oluştu. Şimdi gelelim bakın şu köşeye geliyoruz. Buraya sağ tıklıyoruz. Sonra biçime gidiyoruz. Dikkat edin. Biçime gittikten sonra burada çizgimizin rengi üzerinde oynayabiliriz. Ben yukarı yönlü trendleri genelde mavi olarak çiziyorum ve buradan da şu bölmede görmüş olduğunuz gibi şuraya tıklayarak biraz daha kalınlığını artırabiliriz. Bakın gittikçe kalınlığı artıyor. Ama çok fazla kalın kullanmanıza gerek yok. Tabii ki bu sizin isteğinize bağlı. Şöyle ne yaptık? Tamam dedik. İşte trend çizgimiz oluşmuş.
Şimdi trend çizgileri burada ne işimize yarar? Fiyat takibine yarar. Eğer bu trend çizgimizin üzerinde kalıyorsa fiyatlar, bakın şuraya gelmiş değmiş, yukarı çıkmış, gelmiş değmiş, yukarı çıkmış, yine gelmiş değmiş, yukarı çıkmış ve en son şu bölgeye gelmiş. Kaç burası? yedi sıfır sekiz. Burada trend çizgimizi aşağı doğru kırmış. Aşağı doğru kırdıktan sonra görmüş olduğunuz gibi trendimizin altına sarkmış durumda ve altı doksan dokuz seviyesine inmiş durumda an itibariyle. İşte değerli arkadaşlar, trend burada bizim fiyat hareketlerini takip etme ve mevcut içinde bulunduğumuz pozisyonu koruma veya pozisyondan çıkmamızı sağlar. Trend çizgisi temelde bu işimize yarar. Bu ne? Yükselen trend çizgisi. Peki bir de düşen trend çizgisi oluşturalım. Onu da şöyle yapalım. Hemen bu grafiğimizin dört saatliğine bakalım. Tabii bir günlük üzerinde de olur ama ayrıntılı olarak karşımıza çıksın diye bunu yaptık. Hemen şuna geldik. Yine buraya tıklıyoruz. Bakın biz mavi seçtiğimiz için şurada mavi var. Ama ben düşen trend çizgisini kırmızı olarak çizmek istiyorum ve genelde grafiklerimde bildiğiniz gibi kırmızıyı kullanıyorum. Şöyle geldik. Tam şu tepe noktasına geleceğiz. Bu yüzden şurada bakın mıknatıs var. Mıknatısa dokunuyorum. Dokunduktan sonra değerli arkadaşlar şöyle şuraya tıkladım. Gördüğünüz gibi tam yapıştı ve şöyle düşen trend çizgimi oluşturuyorum. Görmüş olduğunuz gibi sert bir düşüş söz konusu olmuş. Şimdi düşen trend çizgisi ne işime yarar? Bakın burada hareketin düşüş yönünde devam ettiğini görüyoruz. Burada ne yapmış? Gelmiş, düşmüş, tekrar gelmiş. Bakın trend çizgisine hafiften değme, değmeden geri dönmüş ve burada gelmiş düşen trend çizgisine değmiş ve buradan tekrar aşağı doğru gittiğini görüyoruz ve buraya geldi, düşen trend çizgisine değdi. Buradan geri de dönebilir. Burayı yukarı kırıp da geçebilir. İşte burayı yukarı kırıp yukarı doğru harekete başlarsa o zaman ben de alım yönünde harekete geçebilirim. Yani geldi buraya, burayı kırıp geçemedi. O zaman tekrar düşer. Buradan da değerli arkadaşlar eğer kısa süreli al sat yapıyorsanız burada da satış yaparım ve bu satış sonrasında trendimi takip ederim. İşte temelde şu var. Bu düşen trend çizgisi ne zaman yukarı doğru kırılacak onu takip ederim. Evet, düşen trend çizgisini de böyle kullanıyoruz. Şimdi gelelim, bu çalışmayı yaptık. Peki bu çalışma ilerleyen süreçte işimize yaramayacak mı? Elbette yarayacak. Nasıl yapacağız? Ama şunu unutmayın. Şurada mutlaka ne yapıyoruz? Üye oluyoruz. Bakın burada Tuna, Tuna Kaya. Burada ben kayıtlıyım. Ve kayıtlı olduğum için de şöyle geliyorum. Grafikleri kaydet. Buraya dokunuyorum. Ne diyor? Grafik yerleşiminin adı. Ne diyorum bu grafiğimize? Neydi bu? U S D T R'ye şeklinde Kaydediyorum. Neden bunu kaydettim? Çünkü daha sonra bunu kullanabilirim. Peki bu nereye gitti? Tekrar nasıl bunu geri çağırabilirim? Bakın şu bölmeye geliyorum. Grafik yerleşimini yükle kısmına dokundum. Bakalım. Bakın gördünüz buraya gelmiş. Görmüş olduğunuz gibi benim bütün çalışmalarım burada kayıtlı bir şekilde duruyor. Burada yüzlerce çalışma söz konusu ve bunları ben tek tek yapmıyorum. Tabii ki zaman ilerledikçe grafiklerin üzerine ek yapıyorum. Yani bütün çalışmalarım burada kayıtlı. Eğer ben bunları kaydetmesem her seferinde aynı grafikleri yeniden yeniden hazırlarım. Bu da çok büyük bir zaman kaybı olur. Bu yönüyle şurada değerli arkadaşlar kaydolmamız grafikleri saklayabilmemiz anlamına geliyor. Bu yüzden kesinlikle platforma kayıt olun ve üye olun. Şimdi ikinci konumuz, yani bu grafik üzerinde kanal oluşturmak. Kanal oluşturmak için de değerli arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Hemen bunları silelim. Geldik sildik. Ama bunları sildikten sonra eğer şuradan kaydederseniz ne olur? Artık her şeyiniz çöp olur. Bu yüzden ben şimdi eğitim amaçlı siliyorum. Şimdi bu kaç saatlik grafiğimiz? dört saatlik grafiğimiz. Şöyle bakıyoruz. Grafiğimizin genel tipine bakıyoruz. Şöyle ne yapalım? Bir günlük grafiği alalım. Bu dolar kuru bu arada. Şöyle aldık, büyüttük iyice. Evet. Şöyle iyice küçültelim. Evet, şöyle bir karşımıza böyle bir grafik dizgesi çıktı. Görüyorsunuz burada şöyle bir doğrultu söz konusu. Şuraya geliyoruz, buraya tıklıyoruz. Şu görmüş olduğunuz ok yönüne tıklıyoruz. Geldik, şurada kanal var, paralel kanal. Bu paralel kanalı seçiyoruz. Seçtikten sonra bakın hiçbir yere dokunmuyorum. Geldim şuraya hemen sol tıkladım. Bunu tutup çekiyorum, çekiyorum. Bu arada değerli arkadaşlar bizim mıknatısımız harekette olduğu için bu bize özgürlük tanımaz. Bu yüzden birazdan mıknatısı ben kapatacağım. Bakın geldik buraya geldik çektik. Sonra değerli arkadaşlar bakın şöyle aldık geldik tam böyle kanalımızı şöyle yerleştirdik. Hemen şu mıknatısımızı kaybedelim. Niye kaybedelim? Çünkü o bizi alıp çizgilere sabitliyor. Daha özgür olmak için şöyle trend çizgimizi bakın tam böyle getiriyorum. Dikkat edin şuraya değdirdim. Yine bunu da şuraya sıfırlamış oldum. Bakın şöyle trendimiz oluştu. Tam biraz daha kaldıralım. Şimdi güzel oldu. Aşağıyı da ayarlayalım. Evet, aşağısı da çok güzel oturdu. Evet, trend çizgimiz böylece oluşmuş durumda. Şimdi ben böyle bu rengi sevmiyorum. Biraz daha koyu. Ne yapacağım? Şunu yine geldim bakın şu Üstüne tam geldim. Sağ tıklıyorum. Biçim diyorum. Biçim dedikten sonra bu kanal resmini ben yeşil seviyorum. Çünkü yükselen trend olduğu için e, yeşil seviyorum. Şu, pardon, burayı siyah yapalım. Şu kanalın çizgilerini siyah yapalım. Arka planı da değerli arkadaşlar ben şöyle yeşil seviyorum. Ne oldu? Bakın bu biraz koyu oldu. Üstüne bir daha tıklıyorum. Şurada bu rengin koyuluğunu ve şeffaflığını ne yapabiliyorum? Ayarlayabiliyorum. Şöyle yaptım. Sonra buradan tamam diyorum. Tamam demesem ne olmaz? Kaydolmaz. Tamam dedim. Evet. Çok da güzel oldu. Çok tatlı, şirin bir şekilde kanalımız oluştu. Şimdi gelelim bu kanal ne işimize yarıyor? Kanal, bakın arkadaşlar, fiyatların bu kanal içerisinde nasıl hareket ettiğini göreceğiz. Şöyle geldik. Burada hemen kalemimizi seçiyoruz. Buradan fırçayı seçiyoruz. Sonra bakın arkadaşlar şöyle gelmiş şuraya değmiş. Dikkat ediyor musunuz? Evet, gelmiş buradan dönmüş. Yine bakıyoruz. Bakın arkadaşlar gelmiş buraya değmiş dönmüş. Yine şuraya gelmiş dokunmuş geri dönmüş. Buraya gelmiş dokunmuş geri dönmüş. Yine gelmiş buraya dokunmuş. Dikkat ederseniz tam böyle zirveye doğru, o da yedi yirmi altı seviyesi buradan dönmüş. Bunlar kanalımızın üst seviyesi. Kanalımızın alt seviyesinde de bakın gelmiş buraya değmiş dönmüş. Şuraya gelmiş yaklaşmış buradan geri dönmüş. Yine tekrar buraya yaklaşmış böyle dönmüş. Ve en son görmüş olduğunuz gibi kanalımızın dışına çıkmış bu bölgede. Şimdi bu kanalı nasıl kullanabiliriz? Diyelim bu kanalı şurada fark ettik. Evet, böyle bir kanal oluşuyor. Burayı bilmiyoruz. Sonra kanalımızı çizdik. Şöyle ne oldu? Kanalımızı burada fark etmiştik. Ne oldu? Buraya geldikten sonra aşağı yönlü hareket geldi ve kanalımızın tabanına yaklaştı. Ya da tabana yaklaşmadan döndü. Evet, döndükten sonra o zaman ne yaparım? Ben burada alım yönünde harekete geçerim. Sonra beklerim, kanalımızın şuradaki direnç seviyesine geldi. Direnç seviyesine geldi. Buraya değdi. Baktık gitmiyor. O zaman ne yaparım? Buradan satış yaparım. Tekrar ne yaparım? Kanalın taban seviyesine yaklaşmasını beklerim. Sonra buraya geldi. Buradan tekrar alıma geçerim ve bu şekilde al sat yaparak yoluma devam ederim. Ama bu hep böyle sürecek diye bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Bakın geldi şurada kanalımız ne yaptı? Bozuldu. Ancak görmüş olduğunuz gibi kanalı bu şekilde de kullanıp al sat yapabiliriz. Pozisyona girip pozisyondan çıkabiliriz. Bir de şunu ifade etmek istiyorum. Bu kanalımızın orta çizgisi var. Yani kanal çok geniş olursa bu orta çizgiyi de kullanabiliriz. Orta çizgiyi de oluşturmak için şöyle kanalımızın üstüne dokunuyorum. Bakın şuraya geliyorum. Tam bu orta bölgeye dokundum. Biçim diyorum. Ve burada kanalın orta çizgisi. Burayı seçtim. Sonra tamam diyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi kanalımızın orta çizgisi de oluştu. Neden orta çizgiyi gösteriyorum? Bu orta çizgide bazen destek ve direnç olarak çalışabiliyor. Bakın şurada ne oldu? Geldi kanalın en üst kısmına, buradan geri döndü ve bu kanalın orta seviyesinde kırdı, kanalın tabanına geldi. Tabana yaklaştıktan sonra bakın burada tekrar yukarı çıkıyor ve orta dirençten dönüyor ve sonra tekrar yukarı doğru gidiyor. Ne yapmış? Kanalımızı aşmış, orta bölgeyi aşmış ve yukarıya kadar gitmiş.
Bazen bu orta seviyede destek ve direnç olarak çalışabiliyor. O yüzden geniş kanallarda, yani geniş fiyat hareketlerinde bu kanalın orta seviyesini de kullanabilirsiniz değerli arkadaşlar. Oldukça işimize yarar. Evet, kanalda bu şekilde kullanılabilir. Şunu da belirtmek istiyorum. Hocam bunu ben cep telefonumda yapabilir miyim? Elbette yapabilirsiniz. Ancak cep telefonu tabii ki küçük ekran. Oradaki semboller de buraya çok benziyor. Orada da kullanabilirsiniz. E, çok hassas ve çok dikkatli olmanız gerekiyor. Aynı zamanda parmağınızın da çok tombul olmaması gerekiyor. Benim parmaklarım tombul. Oldukça zorlanıyorum. Tabii bu biraz da yaşla ve e, jenerasyonla ilgili. Böyle çok genç, çok dinamik olan ve e, bu konuda çok seri olanlar cep telefonlarında da bunu yapabilirler. Aynı zamanda başka platformlar üzerinde de bunu yapabilirsiniz. Yani farklı platformlara da üye olabilirsiniz. Genel olarak semboller birbirine benziyor. Çok büyük bir fark söz konusu değil. Gelelim dokuzuncu konumuza, yazı veya not eklemek istiyoruz. Hemen burada bakın şurada yazı sembolü var. Buna tıklıyoruz. Metin diyoruz. Şöyle ne ekleyeceğiz? Örneğin şuraya fiyat ekleyeceğiz. Kaçmış bunun fiyatı? altı yetmiş dokuz. Hemen şuraya tıkladım. Şu metin kısmına ne yazıyorum? Benim çalışmalarımda, videolarda görüyorsunuz altı yetmiş dokuz olarak ekledim. Bakın buraya geldi altı yetmiş dokuz. Şimdi bu altı yetmiş dokuz görmüş olduğunuz gibi böyle silik gözüküyor. Ben bu biçime yine sağ üstüne geliyorum, sağ tıklıyorum. Biçim tıklıyorum. Geldikten sonra arkadaşlar genelde ben üst bölgeleri mavi olarak seviyorum. Tabanı, yazıyı beyaz kullanıyorum. Tabanı da şöyle arka plana tıklıyorum. Arka planı da genelde mavi olarak seviyorum. Sonra yazıyı da arkadaşlar on iki olarak kullanıyorum. Siz daha da büyük ya da küçük kullanabilirsiniz. Ve şuradan kalına basıyorum. İyice kalın oluyor. Şöyle biz biraz daha büyütelim. Daha güzel gözüksün. on dört. Evet. Tamam diyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi bunu da tamamladık. E hocam ben bir daha bir daha uğraşmak istemiyorum. O zaman ne yaparım arkadaşlar? Şunun üstüne tıklarım. Bakın geldik. Sağ tıkladık. Klonla diyoruz. Bakın aynısını yaptı bize. Aynısını getiriyorum. Nereye? Şuraya. Bu da zirvemizdi. Neydi o zirvemiz? Şöyle tekrar sağ tıklıyorum. Biçim diyorum. Fiyatımız neydi? yedi yirmi altı. yedi nokta yirmi altı. Buraya tıkladım. Buraya başka not da eklemek istiyorum. Yine geliyorum notumun üstüne. Şöyle bakın kalemin üstüne tıkladım. Son seçili olduğu için. Geldim. Not eklemek istiyorum. Ne olmuştu burada? üç bankaya men. Ne diyorum? üç bankaya men. üç bankaya kaydet. Bunu da buraya kaydettik. Bu şekilde grafiğimize yazı ve not da ekleyebiliyoruz. Bir de şu var. Diyelim fiyat değişimleri nasıl olmuş yüzdelik olarak. Onu da şunun üstüne geliyoruz değerli arkadaşlar. Bakın şu sembole geldik. Tıkladık. Fiyat aralığı. Fiyat aralığına tıkladık ve nereden nereye ölçmek istiyoruz? Şu taban seviyesinden, yani şu seviyeden E, diyelim nereye? yedi yirmi altıya. Buraya tıkladık. Şöyle yukarıya doğru kaldırıyoruz. Şuranın da yedi yirmi altıya gelmesine bakıyoruz. Evet, yedi yirmi altıya geldi. Evet, bakalım ne olmuş? altı sıfır iki ile yedi yirmi altı arasında yüzde yirmi nokta kırk sekizlik bir değişim olmuş. Yaklaşık yüz yirmi üç kuruş artmış görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bütün bunları yaptık. Bunu kaldıralım. Nasıl kaldırabiliriz? Şöyle üstüne tıklarız. Kaldır deriz. Ya da şurada geri tuşu var. Geri tuşuna basarız. Kaldır deriz. Şimdi bu kadar emek verdik. Bu kadar çalışma yaptık. Ne yapacağız? Bunu kaydedeceğiz. Daha önce bakın kaydettik. Ne kaydetmiştik? U S D T R olarak kaydetmiştik. Şöyle kayıt düğmesi var. Bu sayfayı kapatmadan önce mutlaka burada kaydı yapın. Kaydediyoruz. Evet, kaydoldu. Sonra arkadaşlar burayı kapatsak da, yani bu sayfayı kapatıp buradan çıksak da e, tekrardan girdiğimizde arkadaşlar şu bölgeye gelip şu görmüş olduğunuz grafik yerleşim yükle kısmına geldiğimizde bakın şurada kayıtlı olarak görülüyor. Yine daha önce benim başka çalışmalarımda bulunuyor. Sizler de kendiniz bunu defalarca deneyin, sıkılmayın. Deneye deneye çok daha iyi olacaksınız. Buna inanın. Bu bir eğitim videosu değerli arkadaşlar. Herkesin anlayabileceği, yapabileceği şekilde anlatmaya çalıştım. Bu çalışmanın size faydalı olmasını ve işlerinizin kolaylaştırmasını diliyorum. Değerli arkadaşlar, bizi Twitter üzerinde de takip etmeyi unutmayın. Burada yapmış olduğum grafik çalışmalarını paylaşıyorum. Önemli haberleri ve anlık bilgi ve haberleri paylaşıyorum. Takipte kalmanız faydanıza olacaktır. Yine Instagram'ı çok kullandığınızı biliyorum ve sık kullanıyorsunuz. Bu yönüyle Instagram'ı da aktif olarak kullanıyorum. Burada da yapmış olduğum çalışmalar burada anlık olarak yayınlanıyor. Instagram'ı da takip etmeniz yine faydanıza olacaktır. Bir Dünya Yatırım YouTube kanalımızda çok sayıda yatırım aracı hakkında teknik ve temel analiz yapıyoruz. Yatırımcılara özgün, özgür ve tarafsız haberler sağlıyoruz. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Bol kazançlar. Hoşça kalın.